Futbol Plus YouTube kanalından herkese merhaba. Mehmet Özcan'la birlikteyiz. Bize Galatasaray gündemini değerlendirecek. Hoş geldin yayınımıza.
Teşekkür ediyorum Oğuzlar. Devre arasında izleyeceğim ama topu topu 10 günlük bir ara. Kupa maçları da var malum.
Evet, çok da uzun değil.
Evet. Ondan hareket kısıtlı zaman aralığı ama muhakkak gelen giden olacak Galatasaray'da.
Acaba Fatih Terim yardımcılarından memnun değil mi? Bir arayışta mı? Konuyla alakalı ne söylemek istersin?
Şimdi Fatih Hoca memnun ama Galatasaray taraftarının memnun olmadığı aşikar. Galatasaray'daki futbolcuların da ben çok yeterli bulduğunu düşünmüyorum teknik heyeti.
Teknik heyetin.
Yani Adana Demirspor 2-0 kaybedilen maç sonrası Oğulcan burada hedef gösterme değil ama yayıncı kuruluşa yaptığı açıklamada Fatih Terim dönecek, düzeleceğiz dedi.
Oradan belli zaten aslında.
Yani çok da oyuna müdahalelerin zaten ne kadar sıkıntılı olduğu. Bunun niye Oğuzer, ben her maçı biliyorsun lig özelinde içeride dışarıda takip ediyorum. Fatih Terim'in tribünde olduğu maçlarda oyuncu değişiklikleri bile bazen böyle zaman tutuyor. 5 dakikayı falan buluyor. Oyuncular sakatlandı. Bir Şener zamanı, bir Yedlin Şener değişikliği. Yine bu son maçlarda hep gördüm. Oyuna müdahaleler hep Fatih Terim'in direktifleri bekleniyor.
Aslında iletişimde de oluyorlardır ama neden bu şekilde yansıyor sahaya sence? Yani orada bir kopukluk mu var? Yoksa kenardaki yönetim inisiyatif mi alamıyor?
Ya şöyle söyleyelim. Şimdi Fatih Hoca'nın Türk futboluna teknik direktör yetiştirme gibi misyonu yok.
Evet, şu an o da konuşuluyor. Niye kimseyi yetiştirmedi diye.
Fatih Terim değil, Şenol Güneş veya Mustafa Deniz işte en top 3 hocamız.
Evet.
3 hocadan da öyle çıkan bir teknik heyetten.
Yok.
Tamer Tuna diyeceğiz Şenol Güneş ama Tamer Tuna'nın Şenol Güneş öncesi de bir teknik adamlık deneyimi var zaten iyi kötü bakarsak.
Hı hı.
Şimdi şöyle düşünüyorum ben ama teknik heyetin yetersiz olduğu da şöyle aşikar. Bugün Fatih Hoca'nın yanından ayrılan Ümit Davala, Hasan Şaş, Levent Şahin hala takım çalıştırmıyorsa ya da bir Abdullah Avcı'nın, her şeyi geçtim yeni hoca deriz, yeni gözle bakıyoruz işte genç teknik adam, Sergen Yalçın'ın yardımcısı Çağdaş Atan bile iyi kötü geçen sene Alanyaspor'da gayet sezon tamamladı.
Takım bulamıyor, evet. Evet.
Şimdi bu problem Selçuk İnan, Necati Ateş ikilisinde yeterli olmadı. Bence aşikar. Bunu görüyoruz. Çünkü artık iş sadece teknik direktörde bitmiyor. Oğuz Eren'i bunun Klopp'tan bakalım, Guardiola, Arteta bugün Arsenal'de hep Guardiola'nın yanında yetişmedi mi?
Tabii tabii. Kesinlikle.
Teknik heyetler çok önemli bence artık. İşi işte biz diyoruz ya, Galatasaray duran toptan gol atmıyor.
Hı hı.
İşte şimdi 19 haftanın bir muhakemesini yaparsak 3 duran top golü var.
Çok az.
Hatay maçı Ömer Bayram'ın ortası, 2 tane de korner golü var.
Birisi Başakşehir maçı, birisi Altay maçı. 3 maç topu topu 19 maç. Bunu niye söylüyorum? Sen bazen rakibi çözemezsin.
Hı hı.
Set hücumuyla, işte geçiş hücumuyla vesaire.
Duran toplardan yararlanırsın.
Duran toplardan maç kazanırsın. Öyle bir hikayesi de olmadı.
Ki eskiden büyük takımlar çok rahat duran toplardan gol kazanırdı ve
En son Galatasaray'ı ben Tudor dönemi Maicon'un çok duran top golü vardı. Onun sonrası yani 4 senedir zaten Fatih Terim'in son dönemi hep sıkıntılı.
hı hı.
Fenerbahçe yıllarca duran toplardan çok maç çözdü bakarsak.
Evet. Hala Alex gittikten sonra
Bu sene de Fenerbahçe'nin hiç Caner Gökhan'dan sonra duran top golü neredeyse yok.
yok.
Yani öyle söyleyelim. Beşiktaş'ın geçen seneki şampiyonluğu Ghezzal'ın duran top golleri Vida'ya attırdı, öyle söyleyelim.
Evet.
Bunlar önemli.
Çok önemli futbolda.
Başakşehir'in yine keza şampiyonluğu Epureanu'nun öyle duran top golleri vardı.
Yani özellikle kilidin açılmadığı maçlarda duran toplara çok önem verilirdi.
Şimdi burada ben Fatih Terim kadar bir teknik heyette sorgularım. Ya da free kick. Selçuk İnan'ın Cicaldau'ya çalıştığını biliyoruz ama oyuncular ne kadar yeterli? Yani sözün özü teknik heyete ben kendi adıma söyleyeyim. Takviye olsa desteklerim, öyle söyleyeyim ama şimdi Farioli Galatasaray ismi gerçeği yansıtmıyor.
Hı hı.
Onu vurgulayalım. Farioli'nin çünkü sadece bu maç değil, Galatasaray'ın Marsilya maçına da geldi.
Genel olarak izliyor galiba.
Beşiktaş'ın Göztepe 2-1 kazandığı maçı da yerinde takip ediyor hoca. Zaten gidiyor.
Hı hı.
İstanbul'un ayrılmadı. Ama şu var. Şimdi sesli düşünelim. Fenerbahçe ve Beşiktaş'ta bir hoca arayışı var değil mi?
Evet.
Bilic mesela örnek verelim.
Konuşuluyor.
Bilic ikisinden birine gitsin.
Hı hı.
Farioli'ye de gel yardımcım ol desin. Farioli kabul etmez. Ama bugün Fatih Terim telefon açsın. Gel benim yardımcım ol desin. Farioli Fatih Terim'in yardımcını kabul eder.
Kabul eder.
Ama ne Fatih Terim'in ne yönetimin şu an için böyle bir düşüncesinin olduğunu söyleyemeyiz. Ve hani bunlar doğal olarak o beklentilerle yaratılmış haberler, öyle söyleyelim.
Hı.
Ama hani Galatasaray'daki teknik heyet performansında ben her zaman bir numaralı sorumlu ligdeki şu pozisyon özelinde işte Trabzon'un 19-20 puan gerisine düşmüş bir takımdan bahsediyoruz.
Fark oldu.
Fatih Terim diyorum ama Fatih Terim kadar orada teknik heyeti de içine kapsamak lazım.
Genel bir tablodur zaten.
Tabii oradaki heyette teknik heyet işte kondisyonerinden tut vesaire işte duran top çalışmaları, yani bir sürü şey buluruz.
Kesinlikle öyle.
Sözün özü böyle beklenti var ama ben çok nihayet ereceğini düşünmüyorum. Söylentiden öteye geçmeyecek Farioli.
Teşekkürler. Çok sıcak bir gelişme yaşandı Mustafa Muhammed'le alakalı. Mustafa Muhammed'le anlaşma sağlandı. Bu konuda ne yorum yapmak istersin?
Şimdi şunu hatırlatalım. Mustafa Muhammed'le anlaşma şöyle, protokol uygulandı. Yani Mustafa Cengiz döneminde rahmetli başkan Abdurrahim Albayrak'ın işte içinde olduğu transfer operasyonu neydi? 1,5 milyon, 2 milyon dolar kiralama 1,5 yıl için, 4 milyon dolar satın alma opsiyonu.
Hı hı. Satın alma.
Ve bu opsiyon içinde 31 Aralık tarihine kadar Zamalek'e yazılı bildirim. Şimdi Galatasaray ilk prosedürü yerine getirdi. Nedir bu? Yazılı bildirim yaptı Zamalek'e. Biz bu opsiyonu kullanıyoruz dedi.
Resmi olarak.
Kullandığını açıkladı. Muhammed'le de bir 2025 3 yıllık yeni bir sözleşme ama hala hazırda benim istihbaratlarım Zamalek'e ödenmiş bir 4 milyon dolar yok.
Hı hı. Yok.
Ödeme zorunluluğu da yok şu an için. Galatasaray'ın onun için bir süresi var.
Ne zamana kadar bu süre?
Benim tahminim 2 ay içinde UEFA'dan gelecek de bir para gelecek Galatasaray'a gelir.
Hı hı.
Malum son 16'ya kaldı.
Evet.
Ben Mart ayına kadar o 4 milyon dolar ödemeyi de tamamlayıp Muhammed'in %100 şu an içinde zaten yol haritası Muhammed'le uzun süreli ama biraz ben bunu Luyindama'ya da benzetiyorum Oğuzlar. Nedir? Açayım. Galatasaray'da Luyindama'nın da biliyorsun kontratı bitiyordu.
Evet.
Sezon içinde bir iki yıllık uzatma oldu ki birazdan değiniriz. Ben Luyindama'nın ayrılmasını bekliyorum Ocak ayında.
Aynı şey Mostafa Mohamed için de geçerli mi?
Muhammed Ocak olmaz, sezon sonu olabilir. Mısır milli takımına gidiyor. Afrika Kupası'ndaki Mısır her Afrika Kupası'nın potansiyel favorisidir. Orada göstereceği performans ve bu oyuncu Galatasaray'da oynamadığı dönemde bile Bordeaux için sağlık kontrolünden geçti. Fransa'da piyasası olan bir oyuncu.
Evet.
Galatasaray'da Fatih Terim özelinde zaten Gomis sonrası ki Gomis'ten de çok memnun olunmadığını biliyorum. Ben çok memnun olsam da taraftar çok memnun olsa da bir forvet konusunda istikrarsızlık var yani. Şöyle Gomis, Diagne, Falcao, Andone, Muhammed.
Bir türlü dikiş tutmadı orada.
Bir de hayır, şuradaki oyuncuları bilerek saydım. Oğuzlar çok aynı profil oyuncular değil. Açalım.
Evet, farklı farklı.
Bugün Beşiktaş başarısız diyorsak temel sebeplerinden biri bence oyun içi bakarsak Aboubakar, Batshuayi birbiriyle çok alakasız iki forvetin takım kimyasını oturtmaması.
Evet.
Galatasaray'da da öyle yani. Evet, Diagne gitti. Diagne'yi bir ara gönderdiniz. Muhammed yani hep farklı profil oyuncular. Ben Muhammed'in de çok istikrar bence sağlamalı. Mesela örnek son Antalya maçı muhakkak bu kontratının bir etkisi oldu bence. Çok iyi oynadı.
%100 olmuştur. Sahada gördük çünkü.
Gol dışında her şeyi yaptı.
Evet.
Hani ya da şöyle söyleyeyim işte şimdi 19 hafta geride kaldı. 5 gol Mostafa Mohamed, 2 gol Diagne, 2 gol Halil. 9 gol atmış Galatasaray'ın forvetleri.
Gol ayakları, evet.
Siz 19 haftanın 19'una da Muhammed'le başlasanız bence tek başına o 9 gol atabilirdi. Yani o istikrarsızlık ileri uçtu.
Yani evet.
Oyuncuların hepsinin performansını geriye götürdü. O yüzden çok net konuşamıyorum. Hani bence Galatasaray uzun vadeli yararlanabilir ama ben biraz bu işin bonservisin alınmasının mantığını ama sezon sonu belki oyuncunun Afrika Kupası'nda göstereceği performans biraz Fransa'ya daha yüksek bedellere satılma stratejisi gibi görüyorum. Çünkü forvet arayışı olduğunu biliyorum.
Hı hı.
İstersen transfere de geçelim.
Yani aslında Mostafa Mohamed transferinin performansa dayalı bir transfer olmadığını, daha çok geleceğe yatırım anlamında olduğunu söylüyorsun.
Geleceğe yönelik. Tabii performansından çok memnun değiller. Onun zaten Fatih Hoca'nın bir oynayıp 3 maç yedek bırakmasını anlıyoruz ama benim de mevcut kadroya baktığım zaman bir numarası bence bu Galatasaray'ın forveti Muhammed olmalı.
Eldeki futbolculara göre değil mi?
Ben Diagne biraz daha oyuna girdiği zaman o size'lı yapısıyla her türlü pozisyon buluyor. İşte Fenerbahçe maçı bile 3 tane pozisyon buldu mesela son 30 dakikalarda.
Evet.
Muhammed öyle bir oyuncu değil. Muhammed'le ilk 11'de başlayıp rakibi yıpratacaksınız. Şu anki mevcut alternatiflerde bence mevcut alternatiflerde en iyisi ama hani hem yönetim bazlı hem teknik heyet bazlı çok memnun olduklarını söyleyemem.
Rakip defansı yoracak.
Ben biraz stratejik hamle gibi görüyorum. Çünkü Galatasaray'ın Ocak ayı için forvet aradığını biliyorum.